Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Halkbank mobilimizden taksitli nakit avans nasıl çekebiliriz? Bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Ben bir tane arkadaşlar taksitli nakit avans çekeceğim Halkbank mobilimden. Sizlere de nasıl çektiğimi göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar Halkbank mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sol üst köşedeki şu üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın dördüncü sırada kartlar seçeneğime giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra bakın birinci sırada kredi kartlarına basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın hemen üçüncü sırada nakit avans seçeneğimiz var. Nakit avansa basıyoruz. Biz arkadaşlar taksitli nakit avans çektiğimiz için hemen ikinci sıradan taksitli nakit avans seçeneğine basıyoruz. Taksitli nakit avansa bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın en üstte bizim kredi kartımız görünüyor. Daha sonra kredi kartımızın C V kodunu yazacağız. Daha sonra ise arkadaşlar son kullanma tarihi, tarihini yazacağız kredi kartımızın. Şunu unutmayın ki arkadaşlar banka kartınızın değil, kredi kartınızın C V kodunu yazacaksınız. Mesela benim şu anki Halkbank kartım hem kredi kartı hem banka kartı. Ben e, ka-, kartın hemen arka yüzeyinde ba-, kredi kartı C V kodu yazan bölümün C V kodunu yazacağım. Daha sonra zaten son kullanma tarihi de kar-, kartın a-, arka yüzünde yazar. Arkadaşlar daha sonra paranın yatırılacağı hesabımızı seçiyoruz. Bu nakit avansı çekeceğiz ya, taksitli nakit avansı. Bu he, para hangi hesabımıza yatacağız, yatacak onu seçiyoruz. Daha sonra ne kadarlık bir nakit avans tutarı çekiyoruz onu yazacağız. Mesela benim şu anda kullanılabilir nakit avans limitim arkadaşlar bin T L. Ben bin T L'nin üzerinde çekemiyorum. Tabii sizin banka hesabınıza göre değişir. Mesela, e, maaşınıza göre değişir, bilmem neyinize göre, herkes de farklıdır bu nakit avans limiti. Ben de şu anda bin T L. Ben örneğin buraya bin T L yazıyorum arkadaşlar. bin T L'lik bir nakit avans çekeceğim. Daha sonra arkadaşlar taksit adedimizi seçiyoruz. Hemen se-, lütfen seçinize basıyorum. Şimdi burada arkadaşlar kaç taksit yapacağız onu seçiyoruz. üç taksit var, altı taksit var. Faiz oranları yazıyor. Hemen ben üç taksit yapıyorum mesela arkadaşlar. Daha sonra bakın en alttan şu kutucuğu onaylıyorum. Onayladıktan sonra en alttan devam yapıyorum. Devam yaptığımda arkadaşlar bakın bana diyor ki sen bin T L nak-, nakit avans çekiyorsun. Toplam geri ödemen bin seksen bir T L olacak. Yani bu işin faizi arkadaşlar, ben toplam geri ödeme faizim seksen bir T L'lik bir fazla para ödüyorum. Faiz ödüyorum bu işin sonunda. Daha sonra bakın alt numaralarda bakın birinci taksidimi ne zaman ödeyeceğim, ikinci taksidimi nasıl, ne zaman ödeyeceğim ve üçüncü taksidimi ne zaman ödeyeceğim hepsi yazıyor. Zaman son ödeme tarihleri falan yazıyor ve toplam ödemem yazıyor. üç yüz altmış dört T L mesela ödüyorum ikinci taksidimde falan. Bunları ar-, e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen en alttan devam yapıyorum. Devam yaptığımda bana bir özet sunuyor. En alttan onayla yaptığımız arkadaşlar Halkbank mobilimizden basit bir şekilde na-, e, taksitli nakit avansımızı çekmiş oluyoruz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.